Esselamu Aleyküm kıymetli dostlar. Bütün esenlikler ve güzellikler üzerinize olsun. Kısasunnebi'nin derslerimize devam ediyoruz. dokuzuncu bölümdeyiz. Er-Rasul, elçi kelimesi. Ne demek Er-Rasul? Gönderilen değil mi? Risale buradan geliyor. Mektup demek. Ayrıca bizim kitaplarımızda da Risale ismi çokça geçer. Türkiye'de daha çok Risale-i Nurlar tanınıyor. Ama bir sürü kitap var yani böyle Risale şeklinde. Gönderilen, Murselun mesela, gönderilmiş olanlar. Yine bu kelimeyle bağlantılı Resul, elçi. Tabi bir de Nebi var. Nebi ve Resul arasında fark gözetiyor alimlerimiz. Kimisi diyor ki işte bu kelamcılarda böyle bir fikir var, görüş var. Resul almış olduğu haberi insanlara ileten, Nebi ise o haberi alan. Nübüvvet Allah'tan haber almak, Nebe'ye çünkü haber vermek demek. Amme yeteseülün diyoruz ya, sana o haberden soruyorlar. An me yeteseülündür o. İşte orada anin nebe'il azim, o büyük haberden mi soruyorlar şeklinde devam ediyor. Yani o büyük haber. Nebe orada haber demek. Nübüvvet haber almak demek. Risalet ise o alınan haberi insanlara ulaştırmak demek. Mektubu ulaştırmak, haberi ulaştırmak. Kur'an'ı, kitabı, vahyi yani insanlara ulaştırmak. Bir de şöyle bir ayrım yapıyorlar. Nebi kendisinden önceki peygamberin kitabını, şeriatını devam ettiren, Resul ise yeni bir kitap getiren, yeni bir vahiy getiren manasında kullanıyorlar. Tabi böyle ayrımlar var, bunun tartışmaları var. Bizde tartışılmayan hiçbir şey yoktur yani. Fihi kavlen derler. Zaten böyle fıkra anlatırlar. İşte alim olduğunu çaktırmıyor. Bir adam var, babasının alim olduğunu söylüyor sürekli ama alim değil. Sonra babasını davet ediyorlar bir yere. O da babasına sürekli diyor ki baba diyor sana ne sorarlarsa sorsunlar sen fihi kavlen de. Bu konuda iki görüş var. Ben diyor onun arkasını getiririm zaten diyor. Hakikaten öyledir ya. Ve ne sorarlarsa sorsunlar onda adam fihi kavlen diyor. O bir başlıyor babam işte burada şunu kastetti bunu kastetti filan derken bizde böyle bir sürü görüş vardır. Hakikaten böyle bir hadise vardır. O yüzden bu Nebe Resul meselesini de ben bir ara okuduğumu hatırlıyorum. Çok derinlemesine girmedim ama böyle bir sürü ayrım yapıyorlar. Aklımızda kaldığı kadarıyla böyle farklı şeyler de çıkabilir. Kısacası ikisi de zaten peygamber demek. Ama bu nübüvvet risalet ayrımı hoşuma gitti açıkçası. Neden? Mesela Musa Aleyhisselam'ın annesi de değil mi? Biz ona vahyettik diyor veya arıya da vahyettik diyor. Mesela kaynağı alıyor ama ondan bir haber alıyor ama o haberi insanlara ulaştırmak yani bir risalet söz konusu değil. Ne yapıyor? Onunla hareket ediyor ona göre. Buna belki ilham da diyebiliyorlar. Yani insanın vicdan çünkü vecede kökünden geliyor. Buldu, bulunan yer. Ne var orada? Bizim orada Allah'ı bulduğumuz yer vicdan.
Ne yapıyoruz biz orada? Allah'ı buluyoruz. Orada bir ilham var. Ama tabii ilham biraz da işarettir. Hani böyle bu tarafa daha yatkın gidersin. Yani sağ sol vardır yol. Ya sağa daha yatkın gelir. O ilhamdır işte. Veya bir esinti gelir. Tabii bu, burada yani Musa Aleyhisselam'ın annesinin aldığı veya arının aldığı. Artık orada direkt vahiy var. Bir emir var. Ve onu alıyor. Ama bunu insanlara ulaştırmakla mükellef değil. Yani bir işte kadından peygamber gelir mi gelmez mi tartışması da buradan çıkıyor zaten. Eşarilere göre Allah'ın gücü, kudreti, imkanı vardır. Dolayısıyla peygamber gelir. Allah getirebilir. Meryem annemize vahyetmiştir. Musa'nın annesine vahyetmiştir. E ama işte e, Maturidilere göre ise Allah hikmeti gereği hanımdan, kadından peygamber göndermez. Neden? Çünkü peygamberlik ciddi bir yük. Sürekli önde olmalısın. Bu da kadını yıpratıyor. Namazları hep kıldırmalı. Savaşta en önde olmalı. Sürekli savaş yönetmeli. Sürekli belki ağır yaptırımlar, ağır cezalar uygulamalı. Geride kalma gibi bir lüksü yok. Peygamberimizin hayatını okuyalım. Çilelerle dolu. Bunları çok ağır. Yani düşün, adam geliyor sırtına tutup çekiyor yani. Şimdi bunu bir kadına yaptığını düşünmüyoruz, düşünemiyoruz. Onu o çileye maruz bırakmıyoruz. Çünkü ateşten gömlek, peygamberlik. Halifelik de öyle. Peygamberlikten sonraki halifelik de Hazreti Ömer öyle diyor. Ateşten gömlek. Bunu giydi. İnsanlar bunu giymeye çok meraklıdır ama giydiği zaman yakar. Hatta yakınında bile yakar. Çok yakın olsanız bile yanar. O yüzden ciddi bir mesele. Ondan dolayı peygamberlik diyorlar hanımlara verilmedi. Erkeklere verildi o çilesine katlanması için. Zaten ileride de bununla ilgili bir mesele konuşacağız. Yani Allah'la konuşmak ne demek? Melekle konuşmak demek. Bunlar çok ağır meseleler. Öyle biz çantada keklik gibi geliyor. Bazıları niye beni seçmedi, niye ben peygamber olmadım diyor. O iş o kadar kolay değil. Kaldıramazdık. Tabii ki Allah'ın yardımı olmasa Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da kaldıramazdı. Kışın bile ne diyor? Kış ayında bile şapır şapır terlerdi. Bir tane vahiy için mesela. Hele ilk başlarda daha da zorlanıyor. Sonra tabii alıştıkça biraz daha aşinalık kesbediyor. Meleke haline geliyor. Buradan devam edelim şimdi. Er-Rasulü elçi. Peygamberler tabii ki. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da öyle. Biz tabii Nuh kıssasını okuyoruz. Nuh Aleyhisselam ulul azım peygamberlerden, yani beş büyük peygamberlerden peygamberden bir tanesidir. Kimlerdi hatırlayalım mesela. İbrahim Aleyhisselam, Nuh Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam, İsa Aleyhisselam ve tabii ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Er-Rasulü elçi ve eradallahu, Allah irade etti. Bu güzel bir ayrım. Allah'ın iradesi vardır, rızası yoktur deriz. Küfre mesela. Küfre iradesi var. Buna irade ediyor. Küfre izin veriyor, müsaade ediyor ama rızası yok.
Ama imana hem iradesi var hem rızası var. İkisi birden. Bazen diyor Allah istemediği şeyi mi yapıyor? Bu şartlar gereği. Böyle olması gerektiği için. Kuralları böyle koyduğu için. İsterse tabii kendisi de kuralları ne yapabiliyor? Mucizelerle mesela. Sünnetullah dediğimiz o kaidelerini delip geçebilir. O onun gene sünnetullah'a dahili içerisindedir. Dilerse onları bozabilir. Mucizeler böyle gelir. İbrahim Aleyhisselam ateş yakmaz. Halbuki ateş yakıyor normalde. Ve eradallahu, Allah irade etti. Neyi? En yursile. Neden nasip etti? Çünkü en ne yapar? Müevvel mastar. İleyhim, onlara göndermeyi. Racülen, bir adam. Ama nasıl bir adam? Minhum, onlardan. Bak nekra geldi, bilinmiyor. Dolayısıyla onlardan bir adam göndermeyi murad etti. Ne yapacak bu adam? Yükellimuhum, onlarla konuşur. Ve yensahu lehum. Onlara konuşacak ve onlara nasihatte bulunacak. Kelleme yükellimu teklimak. Kelam buradan geliyor. Konuşmak demek. Nasaha, nasihat etmek. Bu aynı zamanda samimi olmak demektir. Çünkü insan samimi olduğu kişiye nasihat eder. Samimi olmadığına nasihat etmezsin. İnna Allah la yukellimu. Yani gerçekten Allah. İnne, bunu unutmayalım. Karşıdaki muhatabın şüphesini gidermek içindir. Tamam mı? Yani eğer şimdi Arapçada diyoruz ya, bunu Elmalılı Hamdi Yazır tefsirinde anlatır. Bir felsefeciyle bir gramerci karşılaşmışlar. Demişler ki, felsefeci demiş ki ya bu ne biçim bir dil Arapça için. Hepsi aynı yere çıkıyor. Mesela diyorsunuz ki işte Allahu gafurun. Allah gafurdur. İnnallaha gafurun. Gene Allah gafurdur. İnnallaha la gafurun. E gene Allah gafurdur. Allah bağışlayıcıdır. Hepsi aynı mana. Üç tane ayrı ayrı kelime getiriyorsun. Harf ekliyorsun. İki tane harf fazladan harf, yani edat getiriyorsun. İnne getiriyorsun başına. Lam getiriyorsun. Lam-ı tekit getiriyorsun. Cümleler aynı cümleler. Ne farkı var? Dilci, gramerci de diyor ki hayır o iş öyle değil. Bu cümleler karşıdaki muhataba göre değişir diyor. Şimdi eğer karşıdaki muhatabın olaydan haberi yoksa ve sen ona olaydan haberdar edeceksen o zaman Allahu gafurun dersin. Allah bağışlayıcıdır. O da ama öyle miymiş der veyahut da evet öyle der, kabul eder. Yani olaydan haberi yok adam veya bu olayla ilgili bir düşüncesi yok. Şimdi muhataptan muhataba değişiyor işte cümle. Sonra diyelim ki karşıdaki tamam biliyor, Allah'ı biliyor ama diyor ki ya Allah benim günahlarımı bağışlamayabilir. Biraz şüphesi var yani. İşte o şüpheyi gidermek için innallaha gafurun dersin. Hiç şüphe etme. O yüzden inneyi hiç şüphesiz ki diye tercüme ediyorlar. Neden? Çünkü oradaki şüpheyi gideriyor. Ben onu daha çok sen şüphe etme ki diye tercüme ediyorum. Çünkü o karşıdaki muhatabın şüphesini gidermek için yapılıyor. İnnallah şüphen olmasın ki Allah gafurdur. Çünkü karşıda sen şüphelisin ya, şüphe ediyorsun ya. O şüpheyi gideriyor yani. Dolayısıyla o karşıdaki muhatap eğer şüpheli ise, şüphe duyuyorsa, bir endişesi varsa şek diyoruz. O zaman onu gidermek için innallah. Ama karşıdaki inkar ediyorsa, hayır öyle değil, siz yanlış söylüyorsunuz, Allah bağışlamaz, maşa estağfurullah derse, o zaman innallah la gafurun. O zaman lamı tekid de getirirsin.
İnkar ettiğin gibi değil. Gerçekten Allah gafurdur dersin. Daha vurgulu söylersin. Hatta sahabenin birisi böyle okuyor bu ayeti. İnnallâhe la gafurur rahim deyince bedevini bir işte bu belagatı bildiği için bu edebi kuralı kaideyi tutuyor kafasını böyle kendini yerlere vuruyor. Dizlerini dövüyor. Allah'ım sana kim dedi sen gafur değilsin? Senin bağışlayıcı olma, olduğunu kim kabul etmedi diye. Çünkü burada bir muhatap var ve o kabul etmiyor. Ona söylüyorsun sen bunu. O yüzden böyle söylüyor. Vurgulu vurgulu. İşte demek ki bu başa gelen edatlar, inneler, lamlar boşuna gelmiyor. Bir manası var. Bunların hepsini genelde biz tekit deriz. Manayı güçlendirmek için vardır. Tabi muhatabın durumuna göre de değişir. İnnallâhe, hiç şüpheniz olmasın gerçekten Allah la yukellimu, konuşmaz. Vahiden vahiden, tek tek konuşmaz. Vahiden vahiden, tek tek demek. Bir bir hatırlarsanız. İnnallâhe, gerçekten Allah, hiç şüpheniz olmasın ki la yuhatibu, muhatap olmaz. Hatabe yuhatibu hatırlayın. Muhatap. Tek tek konuşmak. Muhatap diyorlar bazen buna. Yanlış. Muhatap olacak. Çünkü mufaale kalıbında. Külle ahadin, herkesle tek tek. Yekulu lehu, ona diyecek. Yani herkesle tek tek konuşup ona şöyle demez. Ne demez? Lehu, ona. İf'al keze, if'al keze. Sen şöyle yap, sen şöyle yap. Şöyle şöyle yap, böyle böyle yap. Herkese tek tek söyleyecek. E, insan belli, kainat belli, kurallar belli. Herkese tek tek söylemesine gerek yok. O kuralları genel itibariyle zikrettiği zaman zaten iş oturuyor rayına. İnnel muluke, gerçekten krallar. Genelde Allah hakkında konuşurken böyle krallarla özdeştir. Çünkü o krallar kralıdır. Sultanlar sultanıdır. O yüzden mesela Şahin Şah denilmez yani. Niye? O Allah'a has bir şey. Krallar, sultanlar sultanı, şahlar şahı denilmez. Kimse için yani. Allah için söylenir. İnnel muluke, krallar la yukellimune, konuşmazlar vahiden vahiden. Tek tek konuşmazlar. Bize bunu anlayalım diye yapıyoruz, tamam mı? Çünkü sonsuz tümel bir varlık var. Allah sonsuz tümel ve zorunlu bir varlık. Olmazsa olmuyor. Kainat, kainat olmuyor. Biz olmuyoruz. Silsile gitmiyor. Dolayısıyla onu bizim anlayışımıza, idrakimize sunması lazım. E bunu da dilin sınırları içerisinde yapıyoruz. Neden? Çünkü dil sınırlı. Sınırsız bir varlığı Allah'a sınırlı bir dille anlatmak imkansızdır. Ancak yaklaşabilirsiniz benzetmelerle. Dolayısıyla burada da o, o tür bir çalışma var. Yoksa gerçekten Allah kral falan değil yani. Bizim anladığımız manada kral falan değil. Biz onu anlayabilelim diye öyle düşünüyoruz. İnnel mülüke, krallar la yukellimune, konuşmazlar. Vahiden vahiden, tek tek konuşmazlar. İnnel mülüke, gerçekten krallar, hiç şüphen olmasın ki la yezebune ila kulli ahadin, herkese tek tek gidecek. Yekulune lehu, ona tek tek diyecek. İf'al keza, if'al keza. Şöyle şöyle yap, böyle böyle yap demez. Böyle bir şey söz konusu değil. Onlar için bir temsilci seçilir. Değil mi? Siz yüz kişi, bin kişi gidip de bir adamla konuşamazsınız. Bir tane temsilci seçersiniz. O sizin adınıza konuşur. Yani bu normal olan budur. Kaideler böyle.
Vel muluku, krallar beşerun. Bir beşerdirler. Beşer yalnız cilt demek. Cilt, ten, cilt sahibi, ten sahibi manasında. Biz bunu genelde hani insan olamamış, daha hayvan insan arası formlarda kalmış, vahye muhatap olmamış beşerler için, ismi beşer yani onlar için kullanıyoruz. Daha sonra kendini geliştirdikçe insan oluyor. Yani bu hayvani vasıflarımız, özelliklerimiz, derimiz, cildimiz, dış görünüşümüz beşer. Ama ruhta derinleştikçe insan oluyoruz. Orada zirveye ulaşırsak insanı kamil oluyoruz zaten. Vel muluku beşerun, krallar beşerdir, kel beşeri. Beşerlerden bir beşerdir. Mesela Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam innemâ ene beşerun mislukum, ben de sizin gibi bir beşerim derken aslında bu, affedersiniz yani hayvani yönüne, hayvani canlılık demek ki, o yüzden yanlış anlamayın. El insanu hayvanu natık deriz. İnsan natık, yani konuşan, düşünen, konuşan slash düşünen varlıktır. Beşer de böyle. O insanın hayvani canlı yönüne atıf yaparak söylüyor. Ben de yerim içerim diyor. Lavaboya giderim, dolaşırım aranızda, gülerim, öfkelenirim. Hepsi var yani Peygamberimizde de Aleyhisselatü Vesselam. İşte bu beşeri vasıfları, ona atıf var. Orada diyor ki bak kul innemâ ene beşerun mislukum. İşte sadece ben sizin gibi bir beşerim ama istisnai bir durum olarak bana vahyediliyor. Bak o, onu insanı kamilliğe çıkartıyor çünkü zirveye çıkartıyor. O artık ruhla alakalı bir durum. Krallar da beşerlerden bir beşerdir. Yakdiru küllü ahadin. Onların her biri ne demek? Kudret. Gücü, gücü vardır, kudreti vardır. Neye? En yarahum ve yesma'u kelamehum. Ha, küllü ahadin, tamam. Yakdiru küllü ahadin. Herkesin. Çünkü burada fail yapacağız küllüyü. Ben külle diye okudum herhalde, yanlış oldu. Herkes güç yetirir. Yakdiru küllü ahadin. İnsanlardan her biri güç yetirir. Neye güç yetirir? Burada izafet olduğundan dolayı bakın küllü ahadin. En yarahum. Onları görmeye. İnsanlar onu görmeye, onları görmeye, kralları görmeye güç yetirir. Ve yesma'u kelamehum. Ve kelamlarını, sözlerini dinlemeye, işitmeye güç yetirebilir. Ancak şunu diyecek. Ve la yakdiru ahadun. Hiç kimse güç yetiremez. En yarallâhe. Allah'ı görmeye hiç kimse güç yetiremez. Neden? Şiddeti zuhurundadır diyor değil mi Bediüzzaman? O kadar şiddetli ki bakış, bunu Gazali de anlatır. O kadar şiddetli görünüşü biz bu insan beşeri vasıflarımızla görmeye güç yetiremiyoruz. Nerede görebiliriz? Ancak cennette. E tabi orada artık yeni bir beden oluyor. Oraya uygun bir beden oluyor. Yoksa bu bedenle, bu sınırlı gözle, bu sınırlı kulakla duyamıyoruz, göremiyoruz. Musa Aleyhisselam görmek istedi. Allah daha tecelli etti. Musa Aleyhisselam bayıldı ve dedi ki ben tamam. Orada mesela ben iman edenlerin ilkiyim diyor. Yani ne demek istiyor? Ben dünyada Allah'ı göremeyeceğine, Allah'ı dünyada görülemeyeceğine iman edenlerin ilkiyim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da Miraç'ta çıkıyor, Allah görmüyor. Ayşe annemiz soruyor, gördün mü diyor. Nasıl göreyim? Bir nurdu diyor yani. O görünmez, görülemez. Bu beşeri durumda görülemez. Ama inşallah cennete en son girdiğimizde göreceğiz. En son nimet olarak o lütfedilecek. En son. Riyazu Salihin de son hadisidir bu. Benim tercümesini ettim. Sunan-ı Salih'inde de böyle. Son hadis Allah'ı görmek artık. Son rivayetler Allah'ı görmek hakkında.
Çünkü en büyük nimet ve en son o verecek artık. Allah'ı görmeye güç yetiremez. Yani böyle bir gücümüz yok. Ve yesma'a kelâmehu bak. O neye yesma'a nasıl geldi? Enden dolayı. En yerahum en yesma'a. Onun kelamını işitmeye de güç yetiremez. Ve yukellimehu ve onunla konuşmaya da güç yetiremez. Yani bu imkansız, zor. Bizim için, yani Allah'ın seçtiği ve üzerine lütufta bulunduğu için değil. Onda da çok istisnai bir durum var. Onu da şimdi konuşacağız. Çok ağır çünkü bu. Yani Allah'la konuşmak. Neden mesela Musa Aleyhisselam'a kelamullah deniyor? Hiç düşündünüz mü? Halbuki bizim aklımızca bütün peygamberler Allah'la konuşuyormuş gibi düşünüyoruz. E bütün peygamberler Allah'la konuşuyorsa Musa'nın ne özelliği var o zaman? Niye Musa Aleyhisselam'a kelamullah deniyor? Çünkü Musa Aleyhisselam Allah'la birebir konuşuyor. İşte o ağır bir şey. Çok ağır. Bunu da dikkat ederseniz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Miraç'ta Allah'la konuşuyor. Ondan, onun öncesinde ne yapıyor? Cebrail'le konuşuyor. Bak Allah Cebrail'e, Cebrail peygamberimize. Vahiyler böyle geliyor. Ki melekle görüşmek bile çok ağır. O yüzden işte kış gecesi bile şapur şapur terliyor. O kış, kışın en soğuk olduğu zamanda bile bir anda, hatta sahabenin birisi diyor ki dizim dizine değiyordu diyor. Neredeyse dizim kırılacaktı diyor ağırlığından. Bazen devenin sırtında oluyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Deve çöküyor ağırlığından, vahyin ağırlığından. Çok ağır bir şey çünkü. Metafizik alemle iletişime geçiyor. Çok ağır bir durum. Öyle herkes güç yetiremez. وَلَا يَقْدِرُ عَلَى ذَٰلِكَ Buna güç yetiremez hiç kimse. İlla men eradallahu. Ancak Allah'ın irade ettiği kişi ayrı. Allah onu irade etmiştir. İze eradallah. O da her zaman değil. O da Allah irade ettiğinde. Yani Allah'ın istediği kişi ve Allah'ın istediği zamanda ancak buna güç yetirebilir. Yoksa güç yetiremez. Bu tartışılmış, bizim kelam ilminde de tartışılıyor. Peygamber melekle nasıl iletişime geçiyor? Çünkü melek tamamıyla farklı bir boyutta, insan tamamıyla farklı bir boyutta. Görmüyoruz biz onları. Nasıl iletişime geçiyor? Diyorlar ki bazen melek insanlaşıyor. Yani melek insan mertebesine iniyor. Çünkü şöyle düşünün. Melek var farklı bir boyutta, insan var farklı bir boyutta. Yani bu meleği belki insandan biraz daha üstün sayabiliriz. Çünkü burada da İbn Arabi diyor ki melek mi daha üstün, insan mı daha üstün? E diyor melek daha üstün. Neden? Çünkü hadis-i şerifte buyuruyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, yani Cenab-ı Hak buyuruyor ki kutsi hadis, yalnız anarsa ben de onu yalnız anarım. Eğer kulum beni bir topluluk içerisinde anarsa ben onu ondan daha hayırlı bir topluluk içerisinde anarım. Ne o daha hayırlı topluluk? Melekler işte. Dolayısıyla diyorum melek. Tabi burada şöyle bir ayrım da yapıyorlar. Yani mukarrabun melekler mesela peygamberlerden bile üstün. Normal melekler peygamberlerin altında. Normal insanlar, yani normal insanlar, normal melekler, peygamberler daha üstün oluyor. Ve en son mukarrabun melekler şeklinde geliyor. Melek insana benziyor. İnsan gibi görünüyor. Kim gibi? Mesela Dihyetül Kelbi gibi değil mi? Çok güzelmiş onun sureti. Radıyallahu anh. Allah ondan razı olsun. Sahabe Efendimiz. Sahabi Efendimiz. Sahabi tekil, sahabe çoğul. Bazen de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam melek konumuna geliyordu ki bu çok ağırdı onun için. Çok yıpratıyordu onu. Çok zorlanıyordu. İşte Peygamberimizin son derece ağır bir şekilde çok zorlanarak vahiy alması durumları böyleydi. O melekleşiyordu.
Bazen melek insan seviyesine iniyordu. Bazen peygamberimiz melek seviyesine çıkıyordu. İşte bu ortada birleşme, aynı ontolojik düzleme. Çünkü ikisi farklı ontolojik. Bunlar ontolojik diyorlar varlık açısından durumları. Melek farklı bir ontolojik konumda, insan farklı bir ontolojik konumda. İkisinin aynı düzeye gelmesi için, eşitlenmesi ve muhatap olması, birbiriyle konuşabilmesi için o ontolojik düzeyde eşitlenmeleri lazım. İşte bazen melek insanlaşıyor, bazen insan melekleşiyor. O yüzden hani diyorlar işte cinlerle konuştuk, cinlerle muhatap olduk. Bunlar çok zor <laughs> şeyler yani siz o kadar basit şeylerle cini göremezsiniz. Çünkü aynı ontolojik düzeyde değilsiniz. Farklı boyutlardasınız. Onunla iletişime geçmek, onunla konuşmak o kadar kolay işler değil. Yani bunu belki milyarda bir insan <laughs> yapıyordur ya. İmkansız. En güzel de İbn Arabi'nin düşüncesi. İbn Arabi diyor ki vardır da diyor uzak dursun. İyisinden de kötüsünden de uzak durun. Siz de onlardan uzak durun. Onlar sizden uzak dursun. Herkes kendi işine baksın diyor. Bu milyarda bir olur yani. Gerçi böyle desem bile herkes diyor ki o milyarda bir benim işte. <laughs> Bir de böyle bir şeyimiz var bizim. Hep benim başıma geliyor. Sürekli öyle düşünüyoruz. Gelmez yani. Görmezsiniz. Merak etme. Onlar sizin hayal ürününüz. Kendi kendinize uydurduğunuz şeyler. Çok zordur melekle iletişime geçmek. İşte cinlerle iletişime geçmek. Çünkü farklı boyutlardalar. Yani ya o insan kılığına bürünecek ya sen, ikisi de zor. İkisi de öyle kolay şeyler değil yani. Dolayısıyla bak peygamber vahiy alırken bile ne kadar sıkıntı yaşıyor. Bir sürü hadise atlatıyor. Dolayısıyla zor işler. Allah'la konuşmak. Hele ki bu melekle konuşuyor. E bir de Allah'la konuşmak. İşte bak o yüzden Miraç'a çıkıyor peygamberimiz. Önce İsra var. Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya gidiyor. Daha sonra bir de Mescid-i Aksa'dan Allah'a Miraç'a çıkıyor. Miraç'ta artık Sidretül Müntaha'ya geliyor. Fizik alemin sonuna geliyor. Metafizik aleme geçiyor. Burada da diyoruz ne? Artık aşkla yani. Çünkü akıl, akıl da almıyor artık burayı. Cebrail aklı temsil eder. Akıl da almıyor artık orayı. Gidiyor. Melek. Bak oradan sonra Cebrail diyor ki ben buradan sonra bir adım bile atamam. Yanarım diyor. Aşkla gidilir diyor. Aşkla gidiyor. Yani bu hadiseler kolay meseleler değil. Yüce Allah da peygamberleriyle bu şekilde muhatap oluyor ve vahyediyor. Fe'eradallahu, bunun üzerine Allah murad etti, irade etti. Murat da buradan geliyor bak. İrade olunmuş murat. En yursile ilen nasi, insanlara göndermeyi, rasulen, bir elçi, değil mi artık? Peygamber olacak yani, vahiy, şeriat sahibi olacak. Yükellimuhum, onlarla konuşan ve yensahu lehum, ve onlara nasihat eden bir peygamber göndermeyi murat etti. Allah'a emanet olun, selametle kalın. İlimden başka derdiniz, bilgiden başka kerametiniz olmasın.